Sofie'nin meraklı yolculuğu. Sofie, sıradan bir öğleden sonra posta kutusunda tuhaf bir mektup buldu. Üzerinde sadece "Kimsin sen?" yazıyordu. Bu basit soru, zihninde bir kapı araladı. O geceden itibaren Sofie'nin dünyası değişmeye başladı. Rüyaları düşünceleriyle iç içe geçiyor, her köşe başında yeni bir soru beliriyordu. Dünya nereden geldi? Hayatın anlamı ne? Bir sabah, aynaya baktığında kendi yansımasını değil, yaşlı, bilge gözleri olan bir adamın silüetini gördü. Alberto Knox adında bir felsefe öğretmeniydi ve Sofie'ye gizemli dersler göndermeye başlamıştı. Alberto'nun mektupları, Sofie'yi zaman ve mekan boyunca bir yolculuğa çıkarıyordu. Antik Yunan'ın sokaklarında yürürken, Platon'un mağarasının gölgelerini hissediyordu. Orta Çağ'ın karanlık koridorlarında dolaşırken, skolastik düşüncenin labirentlerinde kayboldu. Her kavram, etrafındaki dünyayı yeni bir renge boyuyordu. Rönesans'ın coşkusuyla tanıştığında her şeyin mümkün olduğunu hissetti. Leonardo'nun uçan makineleri, gökyüzünde süzülen felsefi fikirler gibiydi. Aydınlanma çağının ışığıyla her şey daha netleşti. Akıl bir pusula gibi yol gösteriyor. Ancak Sofie, pusulanın kendisinin de bir sır olduğunu fark etti. Bazen bu felsefi yolculukta her şeyin bir rüya olduğunu düşündü. Ama rüyalar bile gerçekliğin bir parçası değil miydi? Ve Hilde adında bir kızın varlığı bu soruları daha da karmaşık hale getiriyordu. Her yeni filozof, Sofie'nin zihninde yeni bir pencere açıyordu. Dünya artık sadece gördüğü değil, düşündüğü ve sorguladığı bir yerdi. Sofie'nin Dünyası sadece bir hikaye değil, bir davetti. Merak etmeye, sorgulamaya ve kendi gerçeğini keşfetmeye bir davet. Sen de bu yolculuğa çıkmaya hazır mısın?